Merhabalar. Bugün sizlere sadece prompt kullanarak istediğimiz web siteyi klonlayabildiğimiz SameDev yapay zekasını tanıtacağım. SameDev istediğimiz web siteyi sadece prompt kullanarak kopyalayabildiğimiz bir yapay zeka, son zamanlarda çıkan. Sadece web sitesinin URL'ini yazıyoruz ve clone diyoruz. Bunu React ile yapıyor ve deploy da alabiliyoruz aynı zamanda. Çok fazla vakit kaybetmeden tanıtmaya başlayalım. Şimdi ben daha önceden bir tane yaptım aslında. Test amaçlı. Amazon'u klonlamak istemiştim. Bana bu şekil bir web site verdi. Hataları var. Biraz daha geç yaptı aslında. Onu da söyleyebilirim eksi yanı olarak. Şimdi bir de biz burada örneklerden aynı promptu kullanarak web siteler oluşturmaya çalışacağız. Örnek bir tane seçelim. Mesela şu fena değil gibi duruyor. Bu promptu kullan diyorum. Clone Data Body diye bir web site. Use prompt diyorum. Ve bunu çalıştırıyorum. Burada Google hesabıma girmem lazım. Hemen girip geliyorum. Tekrardan geldim. Şimdi clone dedim ve data web sitenin linkini yazdım. Hatta web siteyi de ziyaret ederim. Data Body web sitesi bu tarz bir web site. Bunu klonlamasını isteyeceğim yapay zekadan. Prompt'u yapıştırdım ve attım. Şimdi burası biraz uzun sürebiliyor. Burayı hızlandırabilirim belki. Gördüğünüz gibi URL'e gitti ve web sitenin resmini çekti. Web site bu şekilde web site. Dünya falan gördü ama onları nereden gördü? Belki detaylarında vardır. Birkaç resim gördüm dünya olan vesaire. Şu an oluşturuyor. Ben burayı hızlandırırım.
Tekrardan merhaba. Gördüğünüz gibi web siteyi klonladı. Hatta şuradan Live Demo kısmına tıklayıp yeni sekmede açabilirsiniz. Bu şekilde klonladı. Şimdi burada birkaç şey söyleyeceğim bu yapay zeka hakkında. Birincisi çok uzun sürüyor. Onu söyleyeyim. Yarım saatten fazla sürdü belki de. Emin değilim. Şimdi tam saati bilmiyorum ama. Bir de arada sırada takılıyor. Ben burada mesela bir durdu. Hiçbir şey yapmıyordu. Sadece terminalde açıyordu. Şurada kaldı. Ben dedim ki hiçbir şey göremiyorum. Ne zaman yayınlayacaksın diye prompt attım. Bundan sonra devam etti. Yani sizde takıldığı zamanlarda uygulamaya devam etmesi gerektiğini söylerseniz devam ediyor. Burada gördüğünüz gibi TypeScript üzerinden yayınlıyor. Pardon, Next.js üzerinden, daha doğrusu React üzerinden yayınlıyor. Terminalde paketleri indiriyor. Sonrasında app kısmında da web siteyi gösteriyor. Bu şekilde bir çıktı aldım. Aslında çok fena, kötü değil ama mesela resources vesaire buraları göstermiyor. Buraları güzel kopyalamış diyebilirim ama. Şöyle Amazon'da son kez göstereyim. Amazon'da bu şekilde göstermişti. Üst kısımdan deploy edebiliyorsunuz uygulamayı. Buradan şu şekilde yayınlamış gördüğünüz gibi. Sonrasında başka ne söyleyebilirim? Buradan indirebiliyorsunuz kaynak kodlarını. Bu şekilde indirdiğinizde gördüğünüz gibi bu şekilde Next.js şeklinde kodları atıyor. Aslında bu videoluk bu kadar. Çünkü yapay zekanın çok fazla bir özelliği yok. Sadece prompt yazıp klon yazıp web site adresini girdiğinizde klonluyor. Ama dediğim gibi biraz yavaş yapıyor bunu. Muhtemelen ileride daha gelişmiş olur. Son olarak bir yorum yapmam gerekirse, yani bu belki sizi şaşırtabilir ama aslında aşırı ileri bir özellik değil. Çünkü bunu daha önceden yapan tool'lar vardı zaten. Web site klonlayan. Ama bu da kötü değil tabi. Yapay zeka ile yapmak. Çünkü prompt ile de komut verebiliyorsunuz, değiştirtebiliyorsunuz vesaire. Bu videoluk bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.